Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şura Nur Ertürkmen, bilgisayar mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün Hacettepe Yapay Zeka Topluluğu olarak yeni bir video serisi çekeceğiz. Ee, serimizin adı Yapay Zeka Her Yerde. Bugünkü ilk e, konuğumuz kurucularımızdan Yunus Emre Özköse. Merhaba Yunus Emre.
Merhaba Şura.
Ee, kendini ve eğitim hayatını kısaca e, tanıtabilir misin? Şu an nerede ve hangi alanda çalışıyorsun?
Ee, tabii ben e, iki bin on beş Hacettepe Üniversitesi e, girişliyim. E, bilgisayarda okudum. E, hazırlıkla beraber e, beş yıl boyunca e, Hacettepe bilgisayardaydım. E, yeni mezun oldum. E, bu üniversite hayatı süresince de e, tabii zorunlu stajlarımız oluyor. E, üç yerde s-, staj yapma imkanı buldum. E, ODTÜ ve Bilkent e, teknokentlerinde, e, farklı şirketlerde. E, bunun haricinde e, akademik çalışmaların içerisinde de bulundum. E, hocalarımın yanında, bölümden hocalarımın yanında. E, bunlara ek olarak da e, toplulukların içerisinde aktif bir şekilde rol aldım. E, bunlardan biri de tabii dediğim gibi e, yapay zeka topluluğu. E, kuru, e, kurulurken de yanındaydım. İki yılda aktif görev aldım. E, ve şu anda da e, yapay zeka üzerine, konuşma tanıma üzerine çalışan e, bir firmada e, Ar-Ge e, mühendisi olarak çalışmaya devam ediyorum.
E, yapay zeka alanına ilgin nasıl başladı? Kendini nasıl geliştirdin bu alanda?
E, <laughs> aslında şöyle, yapay zeka e, ilk hazırlığa geldiğimde bilgisayar bilimleri bir derya denizdir. E, çok fazla alanı vardır. E, Android'den tutun işte webine, yapay zekasına, e, veri bilimine kadar çok fazla alanı var. Ve bunun farkında e, olarak geldim. E, üç tane alan belirlemiştim kendime. E, siber güvenlik, e, web ve yapay zeka. E, bunları çalıştım. Çok fazla işte Kali'de de, e, Kali'ye de baktım. Çok fazla işte web tool'larına, işte web e, programlamaya da baktım ama en sonunda hocalarımın da yönlendirmesiyle e, Hacettepe'de e, alanında çok saygın, çok değerli e, yapay zeka çalışan hocalar var. E, bu hocaların da, hocalarımın da yönlendirmesiyle beraber e, yapay zeka çalışmaya başladım birinci sınıfta. E, aslında ilk e, duymamda biraz garip deep, deep learning'le başladım ben, derin öğrenmeyle. E, dersleri veriliyordu bizim teknokentimizde. Hafta sonlarıydı, işte gidip geliyordum. İlk oradan öğrenmiştim derin öğrenme dersleri e, yardımıyla. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yoktu bu arada. İlk e, gittiğim zaman işte robotlardan bahsediliyordu. İşte otomatik araba e, Kendi kendine süren arabalardan bahsediliyordu. Bunlar işte nasıl yapılır? Bunlardan bahsediliyordu. E, bu yolla derin öğrenmeyi haberdar olup hocalarımın da yönlendirmesiyle e, derin öğrenme çalışmaya, daha doğrusu yapay zeka çalışmaya e, devam ettim.
Ee, yeni mezun oldunuz. Ee, şirketlere başvururken e, yapay zeka konusunda kendini geliştirmiş olmanın sana bir artısı oldu mu? Nasıl oldu?
Hı hı. E, yapay zeka alanında e, hem e, staj yaptığım yerlerde e, sektörde neler yapılıyor, neler çalışıyor bunları görme fırsatım oldu. Hem de hocalarımın yanında akademik çalışmalarda e, bulunma fırsatım oldu. Yani aslında iki farklı e, deneyimi de tatmış oldum. E, ve bu da bana iş başvurularımda aslında çok yardımcı oldu. Yani iş başvurularında e, mülakat tarzından çok işte neler yaptım, e, hangi çalışmalarda bulundum, şu çalışmalarda şu modeli uyguladım neden veya işte e, bu e, bunun gibi biraz daha teorik sorularla karşılaştım şu ana kadarki başvurularımda. Ve bu teorik sorularımda yaptığım, şu ana kadar yaptığım hani içinde bulunduğum akademik çalışmalar çok büyük rol aldı. E, çünkü e, daha öncesinden akademik çalışmalarda bulunduysanız e, onların e, dilini çok iyi biliyorsunuz, e, nasıl konuşulacağını ve e, neler yaptığınızı anlatırken de çok kaliteli bir başvuru süreciniz olmuş oluyor. Ve bu da her iki tarafa da güven veriyor aslında. Ve seçilmenizde, yani sizin tercih edilmenizde çok büyük rol oynuyor aslında. E, bu bağlamda tabii yaptığım, üniversite içerisinde yaptığım çalışmalar, özellikle akademik çalışmalar, yani e, içinde bulunduğum akademik çalışmalar, hocalarımın yanında yaptığım şeyler e, beni çok fazla geliştirdi ve iş başvurularında da çok büyük yardım dokundu.
Anladım. Ee, şu an çalıştığın pozisyonda bir iş günü nasıl geçiyor? Çalışma hayatında yapay zeka ve yazılımı hangi alanlarından faydalanıyorsun? Ne gibi teknolojileri kullanıyorsun?
E, bir günüm nasıl geçiyor? Aslında e, güzel bir soru. E, yapay zeka mühendisinin aslında e, Ar-Ge mühendisi olarak çalışıyorum ama yapay zeka e, özelinde çalışıyorum. E, yapay zeka modelleriyle uğraşıyorum. E, bir yapay zeka e, mühendisi ne yapar aslında? E, önüne bir görev geldiğinde, önüne bir e, challenge geldiğinde önce veriyi inceler. Veri yoksa veri toplar. E, bu veriyi e, temizler. E, ve kullanılacak bir veri elde ettiğinde, artık kullanılacak bir veriyi toparladığında da e, yapay zeka metotlarıyla, işte makine öğrenmesi yöntemleriyle, derin öğrenme yöntemleriyle e, o veriyi anlamlandırmaya çalışır aslında bir anlamda. Benim de yaptığım şey bu. Yani önümüze bir e, görev verildiğinde, bize bir görev verildiğinde, iş verildiğinde e, o işe bakıyoruz. Yani e, Veri toplanacaksa e, nereden nasıl toplanıyor? E, veya elimizde zaten bir veri varsa veri neler içeriyor? E, onları inceliyoruz. Veriyi anlamlandırmaya çalışıyoruz kendimizce ve e, veriye göre veya e, yapacağımız e, göreve göre e, yapay zeka modelleri belirleyip onları e, onlar üzerinde denemeler yapıyoruz.
Anladım. Ee, yapay zeka çok dinamik bir alan. Kendini bu alanda nasıl e, güncel tutabiliyorsun?
E, şöyle aslında dediğim gibi çok dinamik bir alan. Çok fazla, çok hızlı değişiyor. E, bundan e, işte iki bin on ikide bir patlaması var e, derin öğrenme metotlarının. E, iki bin on ikiden önce aslında çok e, popüler değildi e, ve çok hızlı gelişmeye başladı. Bu hızı nasıl takip edebiliriz? Aslında e, yapay zeka konferanslarını takip ederek yapabiliriz. Mesela bilgisayarlı görüde e, C V P R işte veya genel olarak e, N I P S e, gibi gibi birçok e, akademik makalelerin yayınlandığı konferansları e, takip ederek e, aslında e, yapay zeka, dinamik yapıyı bir şekilde e, takip edebiliyoruz. Tabii yapay zeka artık şöyle de bir, bir alan. E, Medium'da çok fazla yapay zeka ile ilgili bloglar da yazılmaya başlandı. başlandı. E, çok fazla kaliteli e, profesyoneller tarafından böyle Medium blogları da oluşuyor. Aslında Medium'u da tavsiye edebilirim size. E, çok fazla, yani çok güzel makaleler oluyor. E, oradan da güncel içeriği takip edebiliyorsunuz. E, konferansların yanında tabii ilk olarak.
Tamam. Ee, kariyerini bu alanda yönlendirmek isteyen lisans ve lisansüstü öğrencilerine ne tavsiyede bulunursun?
E, şöyle, e, aslında yapay zeka e, yani birçok alanda olduğu gibi hem akademik tarafı var hem de e, bir sektör tarafı var. E, aslında yapay zeka alanında eğer kariyerinizi geliştirecekseniz bu ayrımı iyi yapabiliyor olmanız lazım. Yani ben akademik alanda mı çalışmayı isteyeceğim yoksa e, sektörde mi çalışmayı isteyeceğim gibi. E, sektörde de çok fazla tabii araştırma yapılıyor. E, konferanslara işte makaleler çıkartılıyor. E, ama e, önce bir e, akademik tarafta mı yoksa mühendis olarak mı e, çalışmaya devam edeceğim? E, bunun bir ayrımı yapılması lazım e, lisans döneminde ve bu da en iyi e, hem sektörde çalışarak e, ki bizim e, işte bilgisayar mühendisliğinde e, çok fazla olan bir şey. Üçüncü ve dördüncü sınıfta part-time çalışmak. Hem bir yerde part-time çalışarak e, hem de işte e, hocaların yanında işte üniversitede e, fırsat bulabiliyorsan e, veya kendi başına e, bir araştırma projesinde e, çalışmak. Her iki farklı e, yerden de tat aldığınız zaman, farklı deneyimler elde ettiğiniz zaman aslında nerede çalışmak istediğinizi, ne şekilde çalışmak istediğinizi e, bulabiliyorsunuz. Bu açıdan e, farklı tatlar almayı, farklı şeyler denemeyi, e, hem sektörde çalışmayı hem de e, üniversitede akademik çalışmalarda bulunmayı biraz yoğun oluyor. Bu dört yıl içerisinde <laughs> çok kolay olmuyor ama e, kendi yolunuzu bulmanız lazım. Bence bu çok çok önemli. Bu açıdan e, birçok şeyler tatmayı ben öneriyorum.
Evet, zaten az önceki soruda da söylemiştin. Akademik faaliyetlerim çok işe yaramıştı şirketlere başvururken diye. Son olarak da şunu sormak istiyorum. Bir bilgisayar mühendisi olarak cevaplayacak olursan, yapay zeka bilgisayar mühendisliğinin neresinde sence?
E, yapay zeka bilgisayar mühendisliğinin aslında e, bir alt dalı gibi düşünebiliriz. E, gerçi son zamanlarda çok fazla e, ayrılmalar da başladı. Yani yeni bölüm olarak yapay zeka mühendisliği veya işte yapay zeka bilimi gibi gibi bölümler açılmaya başlandı. E, ama genel olarak bilgisayar mühendisliğinin içerisindeki bir alan olarak düşünebiliriz. E, bu yapay zeka zaten çok fazla alanı içinde barındırıyor. E, matematik, işte istatistik, olasılık, işte lineer algebra e, gibi gibi birçok konuyu aslında barındırıyor. Çünkü yaptığınız şey aslında bir optimizasyon, bir yapay zeka modeli oluşturup onu e, optimize etmek. E, bu bağlamda e, birçok şey içerisi de bilgisayar mühendisliği içerisinde bir alt alan olarak görebiliriz.
Çok teşekkür ederim sohbetimiz için. Çok güzel bir sohbet oldu. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
E, ben teşekkür ediyorum yani e, röportaj için. E, beklemek istediğimde bir şey yok.
O zaman teşekkür ederim tekrardan. Görüşürüz.
Peki, görüşmek üzere.